Deniz Serkanova podyumda.
Kapım kapalı, çalma zilimi. Evde yokuz dedim, duymuyor musun? Başka kollarda mesut ol, ben de bittim, görmüyor musun? O deli gibi seven bendim evet, ama takvime bakarsan tarih değişti. Senin bozup gittiğin günlerden beri güzelim psikolojim hızla gelişti. O deli gibi seven bendim evet, ama takvime bakarsan tarih değişti. Senin bozup gittiğin günlerden beri güzelim psikolojim hızla gelişti. Of. Ben seni fazla
Hoş geldin Deniz.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ee, nereye gidiyorum? Ee, çok ön, mene, menajerim, e, menajerim var, menajerim.
Nesin? Bak şimdi. Ha, ee.
Ee, yeni menajer tuttum.
Güzel.
Mesela yani.
Hı.
Ee, Hababam sınıfına yakın bir film çekiliyormuş Öykü Hanım.
Güzel.
Aslında konseptimi size soracaktım. Sizi yormak istemedim. Bir dahakine yarın soracağım.
Tamam.
Ee, Hababam sınıfı gibi ona benzer bir film çekilecekmiş. Yani e, dokuz yaşından yetmiş yaşına kadar insanlar oynayacakmış.
Tamam.
Yani seksen seksen dokuz kişi oynayacak.
Kalabalık bir kas.
Kadro kalabalık.
Sana ne?
Beni çağırdılar. Belki o seksen dokuzuncu kişi ben olabilirim. Yani
Peki gel bakalım.
yapım şirketi sağlam bir şirket.
Aleyna.
Ee, Deniz, evet biliyorum, fark ettim.
Aramıza dön diye.
Aranızdayım.
İnşallah.
Deniz, e, ben seni beğendim. Beğenmediğim tek şey e, o eteğin oldu oradan çıkması. O çok fazla patlıyor. Onun haricinde güzel gözüküyorsun, tatlı gözüküyorsun, genç gözüküyorsun.
E gencim zaten Aleyna, teşekkür ederim.
Hı hı, evet.
Simay.
Yani ben e, kazağı, o kazak İngilizcesini söyleyemiyorum. O şeyi, eteğini, çizmeni çok beğendim. Kafana taktığın şeyi de beğendim ama o çoraba bir anlam veremedim.
Ya
Hangi kafayla neden yaptığını da anlayamadım. Bir sen de indirsene böyle çizmelerini. Belki bir tanesini benim için indirir misin?
şöyle bir şey, ne yapayım?
Ne olur. İndir böyle.
Aşağı indir
Aşağıya.
Ama o zaman klasik gibi oluyor.
bileğine.
Ay bir aşağıya indirmeni istiyorum. Böyle buruşuk.
Bak senin için yapıyorum bunu.
Buruşturarak indir.
Teşekkür ederim. Böyle böyle buruş buruş olursa biraz daha indir ama.
O ağzını içine çevir istersen şöyle.
İndir, indir.
Şöyle mi?
Yok içine.
İndir hayatım. Daha da indir.
Heh. Yani bence e, böyle olması gerekiyor eğer o çorabı kullanacaksan diye tahmin ediyorum. E, ama o çantayı da beğenmedim sende. Ama değişik bir şekilde de gözüme hoş gözüküyorsun ama böyle baktığım zaman, yani o bacağı gördüğüm zaman böyle gözükmüyorsun.
Ee,
Değişik şeyler deniyorsun Denizciğim. Kahküllerini biraz daha kısa kes.
Simay'ım, e, şimdi şöyle, hep siz numara yapıyorsunuz. Ben çok numara yapmıyorum, daha çok düz giyiniyorum falan ya.
Bir de bandını kim bağladı?
E, bantı Merve'me bağlattırdım, sağ olsun.
Merve mi bağladı?
Evet.
Ama biraz geriye kaymış.
Evet çünkü
Bağladığın gibi bağlamadın. Ben öyle bağladım.
Ama bant uygun değil. Bike uygun değil, bant uygun değil.
Ben bağladım, o istemedi. Buralarım kapansın, buralarım kapansın, saç gelsin dedi. Onu da araya sıkıştırdık.
ya bant çok aşağıda duruyor, arkada duruyor. Onu da pek sevmedim Denizciğim.
Ya boş ver, keşke bütün sorunumuz bu bant olsa, boş ver gitsin.
Keşke. <laughs>
Ee, e, şöyle bir şey söyleyeyim Simay, gerçekten senden bunları duymak güzel, hoş, seviniyorum, mutlu oluyorum ama bu çorabı sormuştun ya, tatlım bu çorap hep numara yapıyorsunuz sürekli, ben de dedim bari size haksızlık olmasın, bu çorabımla size karşı.
O zaman o eteğinle o çizmenin arası bir renk yapsaydın, böyle bir geçiş olsaydı. Şu anda böyle bir geçiş yok. Bence uzun kullanmamalısın. Oraya gidene kadar diğerini de indir. Ben sana söyleyeyim.
Şimdi bu çizme böyle kalsın mı, yukarı çekeyim mi?
Bence böyle kalsın. Beni dinle.
Merve.
Teşekkür ederim.
Bant iyice geriye kaymış. Ama zaten çok incecik ve küçüktü. Hani sana da söyledim.
Merve boş ver, banttan daha önemli şeyler var hayat.
Evet. E, diğerini de öyle yap bence. Bence de öyle güzel oldu.
Hayır.
<laughs> Niye biri öyle kalacak, biri öyle mi?
İşini garantiye almayı sever.
<laughs> Hangisi beğenilirse.
Canım arkadaşım beni bilir.
<laughs> Bence de güzel görünüyorsun. Renkleri ben sevdim. Çok yakıştırdım sana.
Sen daha güzelsin.
Emine.
Aslında o renk sana gerçekten çok yakışmış. Çizmen çok güzel. <coughs> Sweatshirt mu o üzerindeki? O, o da çok güzel. Ee, arkasındaki sadece o kurdele detayını ben sevmedim. Yani fa- renk çok siyah geldi. Hani çok sert geldi bana.
Emine.
Efendim Deniz. <laughs> Onun dışın
Canım aslında bunun bütün numara arkasında ama sen anlıyorsundur da geçen bana dedin ya sen modadan ne anlarsın.
ben anlamıyorum belki de numaradan.
Sen galiba farkı...
O sana yer etti herhalde. İçine yer mi etti?
Emine bir şey söyleyeceğim.
Hani sen bir şey söylüyorsun, ben bir şey söylüyorum ya, öyle
Sen farkında olmadan bu programa
Birbirinizi dinler
düşün.
girmiş olabilirsin ama ben bile bile bu programa girdim.
misiniz lütfen?
Tamam biliyoruz.
Bana dedin ya geçen, onu da unutmadım Emine adı.
Hepimiz bile bile girdik. Neyi unutmadın?
Dedin ya sen modadan ne anlarsın?
Tamam, o yapılan bir yorumdu. Geçti gitti Denizciğim. Bence hiç üstüne durma diyorum sana. O metalik rengi ben eteğini aslında daha uzun isterdim. O etekleri ben böyle sweatshirtlerde çok seviyorum.
Metalik değil, gold, gold'a yakın. Yani gold'la metalik bu ne oluyor bu? Gümüş değil yani.
Bilmiyorum, o böyle Gümüş rengi.
Gümüş değil, öyle görünüyor. Gümüş değil. Sarımtırak gümüş.
Yok, çok gümüş değil, var.
Gümüş değil. Gümüş olsa almazdım.
O mesela diz altı falan bir etek olsaydı, üzerinde öyle bir şey olsaydı, daha dar bir form üzerindekinin çok daha tatlı durabilirdim. Böyle de güzel görünüyorsun. Fena değil. Simay'a katılıyorum. O hani çorabı madem orada farklı bir renk olsun diye giydin, onu da öyle kullanman güzel olmuş.
Peki Emine.
Tatlı görünüyorsun.
Peki bir dahakine senin dediğin gibi yaparım. Sağ ol.
Duygu, son yorum.
Deniz, bence de bu styling sana çok güzel durmuş. Çok genç gözüküyorsun ama çok kesik kesik duruyorsun.
Ya yeter, genç genç yeter, onu anladık.
Aa!
O zaten tamam.
Ee, Deniz, her zaman çok yaşlı gözüktüğün için bugün genç gözükmen hoşuma gitti. Ee, hep bunları kullan.
Teşekkür ederim.
Ee, çok kesik kesik duruyorsun. Bu çok hoşuma gitmedi.
Yaşlı ve genç, kime göre neye göre?
Sol bacağın bana doğru olan sol bacağın daha iyi.
Duygu, ben, sen, ben sana yarın bir yağlı boya alacağım.
Sinirlendim.
Git evde otur benim resmimi çiz bebeğim.
Teşekkür ederim, yorumum bitti.
Siz niye böyle oldunuz?
Hayır, ben ona güzel yorum yapıyorum.
Biz iyiyiz ama.
İki gündür farkındaysanız beni tersine anlıyor. Dün dedim ki evet anlayamadım Deniz'i, bilmiyorum.
O yüzden sordum.
En iyisi ben sana sıra geldiğinde yorum yapmayayım Deniz. Çünkü beni anlayamıyorsun.
Sen Dilara ile yakınlaştığın için Duygu'yla mı anlaşamıyor olabilirsin acaba?
Duygu.
Yo, içeride çok iyiyiz aslında ama burada neden böyle yapıyor bilmiyorum. Yani gü- güzel şeyler söylüyorum sana ama tam tersini algılıyor, bilmiyorum niye.
Normalde iyi anlaşıyorlar.
Deniz?
Ruh hali demek ki.
Es, ben esasında çok severim. Yok aşkım.
Öyle bir şey yokmuş.
Ya bunlar bazen güldürmüyor ama neyse.
E gülme sen gülme, ne yapayım?
Deniz buraya geldiği zaman arkadaşlıkları unutuyor.
İki saniye.
Bura arkadaşlık yeri değil.
Yani arkadaş olmak için bir yorum yapmıyor zaten kimse.
Gerçekten unutuyor. Burada arkadaş gibi davranmıyor. Bana da kötü davranıyor.
Kötü.
Hayır yani böyle içerideki kadar iyi değil.
İyinin kötüsü.
He. Hayır, iyinin kötüsü.
Öyle. Ne sayarsanız sayın fark etmez.
Ne Simay?
Dilara Allah aşkına yapabildiği kadar az yorum ve çığlıksız bir gün geçirsin.
Ama yakıştı sanki ses.
Niye yapıyor yani böyle?
E güzel olmadı mı sesi?
Bilmiyorum, bize de helyum gazı gerekiyor onunla aynı derecede olabilmek
Bir şey söyleyeceğim Simay.
Aa, bu kadar zamandır hiç
için.
Simay.
duymadığınız bir ton çünkü.
Simay bir bana bakar mısın? Cırtlak sesim mi bu sesim mi?
Vallahi hiçbir sesin.
Değil hiçbiri. Hazır mısın Deniz?
Bu mu?
Hazırım.
Ben
Geçebilirsin.
Ay hele bakın kim gelmiş.
Ha, yine geliyor mu?
Yok o gitmiyor.
Yok, onun için diyor bu sefer.
Ha, o gitmiyor.
Ona diyorum ben.
Ha, tamam.
O gidip aranıyor, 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 geliyor. Zannediyor ki o gelmiş ama o gelmiyor.
Halbuki gelmemiş.
Adı neydi gelmiyor? Hani hani tele...
Ruski.
Yok be, telefondaki be.
Bir, bir bacağı da düşük kaldı şeyin.
Aa.
Ee, çizmesinin öyle kaldı.
Adem mi?
Adem.
Adem.
Ha. Adem.
Adem'e seslensene bir, hangi kamera?
Ya dün e, sabah sete ge- erken gelecektim diye mesaj attım. O da ye- işten çıkmış, yemek yemiş, uyumuş. Sabah beş altı tane sesli mesaj bırakmış. Açıp bakamadım, tarzımın peşinde koşturuyorum ama bence güzel şeyler yazmış.
Tekrar başlıyor bir şeyler.
Ay o nedir mesajlarda güzel şeyler yazmak? Ben tatbikat severim. Nedir o hayali? Canım seni çok özledim, sen benim huzurumsun. Ay sensiz yaşayamam.
İşler orada kopuyor aslında.
La, lafa değil
Hiç sevmem ben bu lafı.
Nurellam, ben de işler orada kopuyor.
icraata bakarım diyorsun.
Hiç, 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 hiç sevmem. Öyle kuru kuruya seni seviyorum. Ne o laflar? Eskiden bu mu vardı? Ha? Mektuplar vardı. Hiç olmazsa başka bir şeydi o. Şimdi ne?
Emek vardı, emek.
Değil mi? Şimdi bir de şey var ya hani yazmıyorsun bile. Canım seni çok özledim, çok seviyorum.
Ay bitti.
O yazıyor.
O yazıyor.
Ses gidiyor direkt.
Uygulamalarla artık iletişim kuruyoruz yani.
Yok öyle benim aşkım öyle olamaz. Seninki de öyle olmasın.
Mektup yazılırdı, parfüm sıkılırdı üstüne.
Tabii
<laughs> Aynen.
Çiçekler, böcekler.
neler veda busesi konurdu.
Filan. <laughs>
Muselerle museler.
Tabii. Ee, kanma o laflara, kanma.
Kanıyormuş gibi yapıyorum, kanmıyorum.
Artık heyecan diye kalma, bir şey kalmadı bu dijital dünyada. Çünkü insanlar birbirlerine o kadar çabuk ulaşıyorlar ki hasret diye bir şey kalmadı. Hasret yok.
Bana zor ulaşıyorlar.
Eskiden hasret vardı, oğlu askere giderdi, abisi askere giderdi, bir mektup gelirdi. Şimdi ne yapıyorlar? An, yani birbirlerine ne oluyor? FaceTime böyle bakıyorlar.
FaceTime tabii.
O yani artık hasret bile kalmadı. Ben bu dünyaya göre değilim zaten.
Ne diyorsun? Su noktayı fena koydun yani.
Evet.
Klasik kadın o,
Noktayı fena koydun.
Ben aşkın kadınıyım, acının,
klasik.
Hep öyleydin.
Izdırabın.
ızdırabın, zorun.
<laughs>
Benimle yola çıkmak çok zordur.
Yolculuk etmek de zor.
Evet.
Hey, hey, hey.
Kim uyuyor?
<laughs> O ne ya?
Kim uyuyor?
Kim uyuyor?
L E D'de ekrana alalım, kim uyuyor?
Kim uyuyor?
Ah Dilara. <laughs>
E bebeğim.
E bebeğim.
Var ya, gıdım yok.
Muhteşemmiş bu.
Çok güzel bu ya.
Bu, bu yeni uygulamamız. Uyuyanları ifşa ediyoruz. <laughs>
Ama yere bir şey düşürmüş, ona bakıyordu bence.
Büyük ihtimal.
İlk bunu ikizlerde başlatmıştım ve önceki yıllarda.
Evet, ikizler. Evet. Aycan Nurcan uyurlardı hep.
Ay ne uyumak.
Uyuyarak bölüm bitiriyorlardı. <laughs> Sezon bitirdiler hatta.
Hiç yorum vermiyordum zaten yani.
Tamam.
Hiç uğramıyorduk bile.
Özel.
Bundan sonra böyle uyuyan ifşa edilecek, haberiniz olsun.
Tarz alamayınca ne yaptı? Küstü hayata kız.
Tabii.
Ya da botlarını mı ta-
<laughs> Köşesine çekil.
Yok.
<laughs>
Sesi de kısıyor.
Ha.
Köşesine çekildi. <laughs>
Evet, nerede kalmıştık? Aa.
Şeyde, eskilerde, aşklarda, mektuplarda.
Aman tamam, o konuyu da kapattım.
E, neyi açalım?
Geçti, o da geçti.
E, o da geçti yani, onu da anlattım. Hakan'a anlatıyorum ben. O misafir ya, Hakan'cığım diyorum, ben bu asrın kadını değilim diyorum.
Eski günleri yad ediyoruz.
Eskiden telefon kulübesinde sıra beklerdim. Arkadakine de iki tane jeton hediye ederdim. Çok uzun konuşayım diye.
Uzun.
Ah ne heyecandı.
<laughs>
Ne günlerdi o günler. Yıl- yıldırım telefonlar bağlatırdık falan.
Tabii. Ah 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 neydi onlar? Şimdi artık ne? Her dakika görebiliyoruz dedi. Aman istemiyorum. Zaten yok ki isteyeyim yani. Kemal. Yok.
<laughs> Adem.
Yok ki.
<laughs> Stüdyoya gel lütfen.
Ağlıyor Hakan.
<laughs>
Aa, hadi hadi.
Of. And the
Bu
Şaka
Oscar goes to...
olmadı.
yaptım. Ağlamadım çünkü arada böyle yaparım.
Neyse boş ver Adem'i. Sen şimdi bizimle ilgilen. Adem'i bırak.
Ya şu saçlarım var ya, o kadar iyi oldu ki böyle iki gündür açıyorsun.
Ya. Ya.
Yani bir şey geldi, yaşın küçüldü, on yaş attın.
Bir fresh geldin.
O kadar, o kadar böyle bir tarz oldun ki. Ama ne yazık ki sadece saçın ve o sweatshirt'ün çok... <laughs>
<laughs>
Olabilir.
Olabilir.
O çorabını çözemedim, o çizmenin rengini çözemedim, o gümüş rengi eteğini.
Gümüş değil.
Bronz.
Bronz mu bilmiyorum.
Bronz.
E, yani altınla gümüş karışımı ne oluyor?
Gümüş gibi hakikaten.
Bronz, bronz.
O zaman bej gold mu?
Gibi evet.
Evet. E, o çantanı sadece yani e, dön arkanı bakayım. Bunu biri giymiş miydi?
E, yakalandı mı?
Yok, bu kolları böyle olanı Sima'yla Dilara giymişti.
Açılışını ben yaptım.
Kolları buna benziyordu.
Ha yani bir şey bir şey. Üzgünüm. Ama sen çok güzelsin.
Kafayı karıştırdın finalde. Yani üzgünsün ama güzelsin tabii.
Hayat hikayemi bitirdiniz Nur Hanım.
Kafa tamamen karıştı.
Efendim canım.
Çok böyle değişik hayallerle giyinmiştim. Hayat hikayemi bitirdiniz.
Ya yanım artık üç kişi var. Onlar ne verir ben bilemem.
Onlar kurtarsın diyorsun.
Ben kendi görüşümü söyledim. Bu sweatshirt'ün altına neler yapılırdı?
E yaptım, daha ne yapayım?
Sana göre.
Evet.
Pazarlık ediyor resmen.
Tabii resmen.
Efendim?
Pazarlık ediyor.
Hayır.
Evet, şimdi sıra Hakan Bey'de. İstersen onun fikirlerini bir duyalım.
Ya burada mesela sen uyum, uyumsuzluk için bayağı ciddi çaba sarf etmişsin gibi.
Uyum, uyumluluk için.
Hani özellikle bir şey, hani bunu e, kendin istemişsin gibi. Mesela sen o çizmeni çekiyorsun ama ben düşük daha çok beğendim gerçekten. Ki öyle mi?
Gerçeği o, normali o olması lazım. Olması lazım.
Ha, gerçeği yuka düşük beğendim ben.
Tabii öyle olması lazım.
Öyle mi?
Uğurkan Erez Bey, bugün siz tam benim kafama göresiniz böyle. Hareketlerimiz falan aynı.
E zaten beğeniyorsun onu.
Öyle mi? Zaten beğeniyormuşum beni.
Evlenmek istiyorsun.
Ben herkesi beğeniyorum.
Parası var diye evlenmek istiyorsun.
Tabii.
Evet yani
Hayır, benim paraya pula ihtiyacım yok.
Senin var zaten.
İyi o zaman sen bana
Zengin kadınsın.
Ben metalciler gibi yaşamayı seviyorum.
bakarsın.
Zengin kadınsın sen.
Hayır, ben metalciler gibi hayat yaşamayı seviyorum.
Öbürünü de indir. Bak Hakan Bey konuşurken öbürünü de indir.
Yani düşük daha iyi duruyor gibi geldi bana.
Tabii, bacak boyu çıkıyor ortaya.
Ha bak doğru bilmişim demek ki. Ama onun dışında gerçekten ee, yani olumlu söyleyeceğim bir şey yine sizin de saçlarınız şey böyle şey doğal duruyor yani böyle bir e, olumlu bakabileceğim o var.
Ha?
O, öyle mi?
Ben kestim onun saçlarını. Ha.
Okey eyvallah, onu da bilmiyordum. Onu da <laughs> doğru bilmişim bu arada. O e, diğerlerini hiç yorumlama bile e,
Lüzumunu hissetmiyorum.
Gerek duymuyorsun.
maalesef <laughs> yani oh dedi çıktı böyle ama tarzsın.
<laughs> İlk defa. Aa, aa,
Ben, ben böyle abi, ben de öyle.
Ah!
tutarsız magazin.
Ay benim gibi.
Ben de öyle. Ben de öyle abi.
<laughs> Tutarsız magazin.
Benim gibi sağ gösterip sol vuruyorsunuz.
Heh, işte ondan.
Güzel.
Tamam.
Heyecan geldi.
Yani bugün garanti ki Hakan'dan herkes tarz alacak kızlar.
He, ona, ona göre yani.
Ve
Aynen.
Bu işi de.
Hakan da bizi T V sekiz Sabah Magazininde bir
Anlatacağım.
Anlatacak.
Bu. <laughs>
anlatacak ki ben kaçacağım acaba
Eyvah
Yok yok asla öyle şey olmaz.
ay. Hayır. Sen gördüklerin her şeyi anlatacağım.
Ama ben bayağı bir on günde falan bitmez.
Anlat anlat bitmez diyor.
Ya <laughs> kırk gün kırk gece tamam.
Hatta kırk gün kırk gece.
O derece.
O derece.
Deniz.
Evet şimdi neydi? Gerçekle mi yüzleşecek?
Bebek gözlü Kemal Beyefendi.
Gerçeklerle yüzleşelim.
<laughs>
Denizciğim o kafana bağladığın yarım yamalak şey ne Allah aşkına?
Kaydı İpek ya.
Çıkar.
Aa, ipekmiş.
Geleyim oraya, siz daha güzelini bağlar mısınız?
Ben geleyim çıkartayım.
Ortada buluşalım.
Ben kafasında bir şey olduğunu bile görmedim.
Bağlasan da iyi değil ki.
Bağlasan durmaz, göndersen gitmez.
Bağlasan durmaz. Ay aşkım oynamamız lazım.
Bağlasan durma.
Aynı anda şarkı söyle.
E hani benle evleniyordun? Gitti.
Dayan yüreğim dayan.
Hayır, burada genç bir adam var.
Allah Allah, terbiyesiz.
Bittin sen. Tarz değilsin.
Bakınız.
Hakan neler diyor, bak
Dayan.
Duymuyoruz, duymuyoruz.
neler diyor.
<laughs>
Dayan, dayan, yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yara.
Boğar mı?
Beni yok etmek istiyorlar.
<laughs>
En çok beni Kemal Bey seviyor.
Tabii en çok onu seviyor şimdi.
Öyle mi?
Tabii tabii şu anda öyle.
Normalde seni ama.
Tabii yok.
Ezberlenir, iyileşir zamanla yara.
Evet Deniz, gerçekten böyle çarşamba pazarı gibisin.
Eteğimi kaybediyorum.
Ne alırsan bir liralar var ya hani. Her şeyi satarlar.
Akşam, akşamüstü.
Akşamüstü pazarı. Yani hani bazen uyumsuzluktan bir ahenk olur ve o uyumsuzluğun içinde bir uyum olur. Ama sende o yok. Yanmış devreler.
Yani iyi mi kötü mü? <laughs>
Kötü.
O zaman buna ne denir? Don't gusto.
<laughs>
Ha. Ne gusto?
Don't gusto, gusto zevk demek, böyle mi zevk böyle mi?
Don.
Yani Denizciğim beğenmedim ben.
İyi yaptınız. Ben sizi beğendim ama.
<laughs> Deniz sen Azerisin değil mi?
Ee, yarı yarıya, yarısı.
Annesi Azeri'ydi galiba.
Annem Azeri.
Hı hı.
Azerilerin çok güzel bir şarkısı vardır.
Elleşme şu kahkülünle, bırak şu kahkülünü rahat.
Çok güzel bir şarkısı vardır. Çok severim. Sen de şarkı söylemeyi seviyorsun. Hadi başlasana. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık.
Aman ayrılık, bizimkisi bir aşk hikayesi.
Allah kah...
Azeri şarkısı değil mi?
Siyah beyaz film
Bu Kayahan'a bağladı ama.
Ay sus, sus!
gibi biraz.
Vazgeçtim. Hemen söylüyorum fikirlerimi. Kızın çeyizinden almışın kıyafetleri, tek tek giymişsin.
Bizimkisi si... Nereden almış?
Kızın çeyizi vardır ya, yaparlar kızlar.
Hiç de değil, en özel mağazalardan aldım.
Öylesin. Çok kötüsün. Hiç beğenmedim senin kıyafetlerini. Böyle renk uyumu hiçbir şey yok. Milenyum içindesin hala. Koymuşsun onu altına bir şey olayım diye.
Hiç üzülmedim çünkü sizin dediğiniz şeyler benim hoşuma gidiyor.
Ee, Allah Allah.
Bizim yaptığımız gider anca senin hoşuna mı gider?
Gidiyor tabii.
Güzel ayrılığı söyle bana.
Sizin gibi saygıdeğer jürilerin önünde kötü şey almak bile benim için büyük bir şeydir.
Tamam Denizciğim, sen kararını belirttin mi hayatım?
Belirtme yani söyledim. Tarz
Tarz değilsin.
Niye başım mı kel benim, gidiyorum.
değilsin.
<laughs> Hadi güle güle.
Değilsin. Hadi. Hadi.
Aa.